Evet, pozisyona itiraz vardı. Dolayısıyla e, yayını kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi self servis takımı servis kullanacak. Recep'in servisi out'a çıkıyor top. on iki on iki skor. Biraz önceki pozisyonda Tuna'nın top fileye müdahalesi görünüyordu. Ee, siz de izlerken görebilirsiniz. Bilal şimdi vurduğu top Uygar. Kemal'in gönderdiği top Ege, Recep, Ece ve sayı geliyor. Self servis takımı on üç on iki öne geçiyor. Bir sayı farkla. Ece şimdi serviste. Self servis takımında. Ece servisi gönderdi. Etkili bir servis arkalarında Bahari'yi karşılıyor Uygar. Kemal gönderdiği top. Bilal. Recep yükseltti topu. Bilal bir vuruş. Out'a gönderiyor Bilal. Kararsız kaldı. Plase mi deneyeyim, vurayım mı diye topu out'a gönderiyor Bilal self servis takımında. Şimdi Uygar serviste. Uygar servisi kullandı. Ege karşılıyor. Mert. Fulya yükselttiği top. Tuna bir vuruş. Bloktan seken top. Ece. Recep. Ege bir plase. Ve topu çıkarıyorlar. Hilal yükseltti top. Hilal vurdu ama filede kalıyor top. on dört on üç öne geçiyor Volvos takımı ikinci set. İlk sete göre daha güzel geçiyor. Daha çekişmeli olmaya başladı. Bir self servis öne geçiyor. Bir Volvos takımı keyifli bir mücadeleye dönmeye başladı maç. Ece şimdi Recep yükseltti. Ege bir vuruş. Mert karşılıyor ama out. Mert üstüne gelen topu çıkartamadı. on dört on dört beraberlik ikinci setin ortalarında. Bilal topu gönderdi. Mert İstediği gibi karşılamıyor Mert. Fulya da istediği gibi alamadı çünkü topu iyi bir şekilde kaldıramadı. Bilal şimdi self servis takımında fark bir. Self servis takımı önde. Uygar, Fulya, Tuna içeri göndermeyi başarıyor. Recep, Mert bir vuruş. Kemal'den geliyor blok. Recep, Ege bir vuruş. Fileden dönen top. Beraberlik geliyor on beş on beş. Şimdi Tuna serviste. Volvos takımında. Tuna servisini gönderdi. Ece, Recep, Ege bir smaç ama o topla geçmiyor. Ne yazık ki on altı on beş öne geçiyor Volvos takımı. Tuna yeniden serviste.
Volvos'ta gönderdiği top Ece, Recep yükseltti, Hilal bir vuruş, out'a çıkıyor top. Oyuncu değişikliği, Ümit giriyor oyuna. Ege çıkıyor. Tuna şimdi serviste. Ege ile Ümit'in normalde çift smaçör şeklinde oynadığını biliyorum ama bu maç farklı bir taktiğe gitmiş takım. Tek smaçör şeklinde oyunları var. Ümit girdiği gibi sayısını alıyor Ümit. Self servis takımında etkili oyuncularından Ümit. Ümit Tamer Topçu. Self servis takımının en etkili oyuncularından demiştik. Şimdi yeniden oyun başlıyor. Fulya, Mert gönderdi içeriye. Mert ve Berk ve Ümit arasında bir anlaşmazlık. on sekiz on altı farkı ikiye çıkarıyor şu anda Volvos takımı. İkinci setteyiz. Kemal servisi gönderdi. Volvos takımında Ece karşılıyor. Ümit bir vuruş. Tuna. Fulya yükselttiği top. Bahar içeri gönderiyor topu. Berk. Recep arkaya gönderdiği top. Zor bir top. Kemal ve topu çeviriyor Kemal. Volvos takımında. Ümit bir smaç. Fileye çarpan top. Bahar karşıladı. Recep, Berk bir vuruş orta alandan. Fileye temas Mert'ten. Sayı geliyor on sekiz on yedi. Farkı bire düşürüyor yeniden self servis takımı. Ümit Tamer Topçu şimdi gidiyor. Self servis takımında servise. Ümit'ten etkili bir servis bekliyordum ama bir sayı farkla yenik oldukları için risk atmak istemedi. Smaç servis atar genelde Ümit risk atmak istemiyor ve bu şekilde sayıyı da elde ettiler. Ümit şimdi yeniden serviste servisi gönderiyor. Tuna ve Fulya ama topu karşılayamadılar. Ümit'ten bir etkili servis daha geliyor arka alana doğru. Normal gönderdiği toplarda etkili olmaya başlamış Ümit'in. on dokuz on sekiz oluyor skor. Fark bir öne geçiyor. Self servis takımı gönderdiği top Kemal. Fulya yükseltti. Mert orta alandan bir ucum bloktan seken top. Ece karşılıyor. Recep yükselttiği top. Ece içeri gönderdi ama fileyi unutuyor Ece.
on dokuz on dokuz oluyor skor. Beraberlik geldi. Şimdi Fulya serviste Volvoz takımında. Fulya servisi gönderdi. Ece karşılıyor. Recep bir plase. Mükemmel bir sayı geliyor. Recep'ten çok güzel, akıl dolu bir plase. İnanılmaz bir şekilde arkaya bıraktı. Recep self servis takımında. Şimdi Berk servis kullanacak. Self servis takımında gönderdiği top. Kemal, Mert, bir vuruş. Ümit karşılıyor. Recep yükselttiği top. Ece, Mert bir plase. Bilal, Recep, Uygar yükseltti topu. Mert bir smaç. Bir sayı geliyor.